Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu.
Yaklaşık bir yıl önce TikTok'ta Peygamber Efendimizin özlemini anlatan ilahi ile dalga geçilip akım haline geldi. Bazı kullanıcılar ilahi ile dalga geçilmesine tepki gösterdi. İşte o videoları birkaçı ardından, tepki videoları için burada olacağız.
Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. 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 Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. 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 Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. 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 Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Nerede? Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. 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 Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu.
Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu.
Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? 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 Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu.
Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. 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 Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu.
Neredesin? Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. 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 Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu.
O videoları izlediniz.
Şimdi ilahi ile
dalga geçenleri tepki videoları gösterdikten sonra videomuz bitiriyoruz. Görüşlerinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Haftaya başka videoda görüşmek üzere.
Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar e, TikTok keşfette çok gördüm. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yazılan bir ilahiyle dalga geçiliyor. E, ben bu dalga geçilen ilahiler hakkında tepki çeken videoları da izledim. Altında bir tane adam yazmış ki o kadar kadına şiddet oluyor bu devirde, onlara tepki çekmiyorsunuz.
Ama e, dinde e, bir ilahi oldu mu ona tepki videosu çekiyorsunuz diye. Şimdi şöyle cevap vereyim. Arkadaşlar ben yeri geldi açık kapalı ayırt etmeksizin kesinlikle bütün kadınlarımızı koruyan videolar çektim. Şiddete hayır videosu çektim. E, sayfamda bakabilirsiniz. Şimdi yeri geldi benim peygamberime yazılmış olan ilahiyle dalga geçiriyorsa bunun hakkında da video çekerim. Hiç kimse karışamaz, bir şey de diyemez. O yüzden arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Bilinçli bir toplum olalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yazılan ilahi hakkında
Sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kavruldu. Nerede?
Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kavruldu. Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kavruldu. Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu. Neredesin? Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kavruldu. Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kavruldu. Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu. Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kavruldu. Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kavruldu. Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kavruldu.
Hayırdır size ya? Kendinizi ne zannediyorsunuz? Barlarınız, pavyonlarınız kapatıldı diye gelip buralarda ilahilerle dalga geçip prim mi kasmaya çalışıyorsunuz edepsizler? Haddinizi bilin, haddinizi.
Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kavruldu. Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kavruldu. Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kavruldu. Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kavruldu.
Yarın başımıza bir iş geldiğinde oturup ağlıyoruz. Allah'ım ben ne yaptım? Bakın kula bela gelmez hak yazmadıkça, hak bela yazmaz kul azmayınca.
Neredesin?
Sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu.
Siz hiçbir şey yaramayın arkadaşlar. Sadece düşen edebinizi arayın. Ardamarınız çatlamış hepsinin. Yazıklar olsun.
Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu.
Bu müziğin bir ilahi olduğunu bildiğiniz halde saçma sapan videolar neden çekiyorsunuz?
Yandı yüreğim kahroldu. Neredesin? Gözyaşlarım sel oldu. Neredesin? Yandı yüreğim kahroldu.
Bu korona gibi alametler başımıza geliyorsa hep sizin gibiler yüzünden. Dilerim Allah bu gece sizi ıslah eder.
Yandı yüreğim kahroldu.